Ferdi gibi söylüyor.
Birbirine keleplenmiş yavrum aman, gülüm aman, bağlı bilekler. Sağımda solumda
Yaşar Hoca kaynıyor la. Salak.
hasret çekenler. Tez gel anam, tez gel, görüş günümde tahammülüm kalmadı garip gönlümde. Tez gel anam, tez gel, görüş günümde tahammülüm kalmadı garip gönlümde.
Tahammülüm de diyemiyor değil mi?
İki kelimeyle anla derdimi, feryat etsem duyar mısın beni?
Ha burada bir saz çalsın.
Çok konuşsam dinle, dinle sızım.
Lan arkadaş ya.
Mustafa sanatçıya karşı şeyim var.
Ölmeden göreyim
Hakaret ediyorsun.
Saygısızlık yapıyorsun.
yavrum yüzünü. Tez gel anam, tez gel, görüş günümde tahammülüm kalmadı garip gönlümde. Anam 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 anam, garip çileli anam oğlum. Ferdi de böyle diyor ya oğlum.
Lan en sessiz dinleyen adam benim, saygısız adam ya.
Ya sana.